Başlıyoruz. Hazır mısınız? Dora, döküyorum.
Hadi dök.
Tamam tamam şefim lütfen.
Sıcak. Dök dök. Aferin babam. Alkış babacığım.
Şefim ilk defa yapıyor gibisiniz.
At.
Yine karıştırıyoruz. Nişastanızı da koyunuz.
Buraya. Evet.
Şefim. Oley.
Dök babacığım.
Çok güzel oldu anneciğim.
Oh.
Ömer, Ömer döküşe bak.
Dök. Aferin baba. Dök babacığım.
Aferin.
Aferin benim kızıma.
Aferin. Olsun. Çok güzel oldu.
Aferin.
Yemiş kadar oldu. Bana çok yiyecek bu diyor. <laughs> İyi değil mi böyle?
Evet.
Kabaracak ya.
Güzel. Bunun içinde.
Evet. Oo.
Hmm. Hmm.